Witch. Rare. New character, Dynamike.
Yes!
Common. Goblin.
Am bu, bu kadar yeter. Dur. Ya bir git, ben önceden yükledim ben zaten bunu. Yes, Dynamike. Goblinleri evrimleştireceğiz. Ödüller beş bin altın. Güzel. Dur lan. El Tigre. Mega karakter. Güzel. Bayağı iyi. Hem de bayağı bayağı iyi. sekiz tane barbar kralı alabiliyoruz. Bebek karakter. Ne sekiz. Neyse maç yapalım. Takım barbar kralı evrimleştir. Evet. Barbarian and Supreme diyor ya. Neyse, Kırgı Bayır. Bu arada ben neyse. Pinyata Partisi. Shelly'mi seçsem Goblin'le başlayalım abi. Pinyata Partisi güzeldir. Ben en çok sevdiğim modlardan bir tanesi de zaten Pinyata Partisi. Tamam, şuradan bir tane Greg gelsin. Bu da ağaç toplasın. Ağaçlardan bayağı iyi para veriyor. Arkadaşlar, Squad, Squad Busters Squad Busters videoları istiyorsanız getirebilirim. Yani şey yapabilirim daha doğrusu. Videoyu çekebilirim. Ben zaten ileri ilerideyim. Çünkü tam yeni globale çıkmadan önce şey yaptım. Ben ne diyeyim ona? Kanada'yla V P N falan filan yaptım. Sisu yok edilmiş. Neyse. Yaptıktan sonra ben de işte aha. Şimdi nane yedim. Şimdi nane yedim ben. Bir tane goblin al. Oh, birisi öldü. Galiba.
Tamam. Yeni videolar istiyorsanız ben size e, şey yapacağım. Squad Busters. Brawl Stars'da istiyorsanız yapacağım. Bu arada arkadaşlar ne olur kanalıma abone olun ya. Vallahi ya. yirmi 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 abone olacağım alt tarafı. Daha yeni başladım zaten. Pes etmemem de lazım ama pes ediyoruz la. Neyse şu pinyataları da kıralım. Ah, şurada ender şey var. Dynamike çağır abi. Dynamike çok güçlü. Ha ha ha. Aha. Yok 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 yok. Gerek yok. Gerek yok. Azrail'in yanına gitmek istemiyorum ben. Git. Git ya. Öf. Bazen sinir oluyorum gerçekten ya. Ah öldüm. Öf ya. Yedinci oldum ha. Neyse. Sandık açalım. Sıradan, sıradan büyük, sıradan büyük. <sighs> Kaç. Oğlum burada da El Tigre var ya. Ha plus'mış. Bende El Tigre var ha. Burada da El Tigre var. El Tigre bu kadar önemli mi lan? Let's get it up, let's get it up, let's get it up. Ha bunu biliyorum. Bunu biliyoruz. Şuralara bir yerlere ha şu. Plazayı almışız. Bir de pinyata var. Ve Shelly hayırlı uğurlu olsun. Shelly de aldık. Allah almadığımız şey kalmadı. Takım yolculuğu, destansı. Neyse bir maç yapalım. Kum çukuru, kraliyet kabusu. Bu ne lan? Ben ilk yüklediğimde o kadar şey yok mu? Gene Goblin çağıracağım. I'm scared up, I'm scared up. Ha bunlar mı?
Dynamike. Dynamike adamdır. İyi bomba atıyor. Ama Goblin öldürecek. Tamam, bunu öldürdük. Şimdi bana ne lazım? Şuradan bir tane Shelly çağıralım abi. Sünger Bob kralı. Ya bir git ya, bir git git. Gitsene oğlum. Niye beni uğraştırıyorsun? Gitmiyor ya. Bir git lan. Heh. Benim oldu. Bir tane daha Shelly. Shelly'ler güçlü. Let's go. Bling bling. Füzyon mu yapsak ya? Gel lan buraya Orkun. Thank you. Thanks. Thanks. Tamam. Şunlarla bir savaştır. Şunlar benim olsun abim. Gel bakayım büyük takım gel. Ah. Bir sürü savaşçım. Kaiju, kaiju, kaiju. Vallahi kaiju geldi. Barbar. Ah, Barbarian. Kedi katür ne oğlum? Kedi katür. Bir tane daha Shelly yapalım. Füzyon yapalım hatta. Okçu kraliyet. Tamam, bunlar geberdi. Bunlar bir gebersin. Aha, gebermesin. Öldük, öldük. Nikolas. Oo, oğlum dur lan, dur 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 dur. Öleceğim ben. Öleceğim, hem de bayağı fena öleceğim. O da yok ya. Aha, yok ettim. Yok ettim. Gel lan buraya Orkun'un. Benim önemli olan dördüncü. Ha, ücretsiz şey var. Alalım şuradan. Koldumuzu. Gelsin Orkun. Gel gel gel. Gel, bir şey yapmayacağım sana. Sadece bir bakacağım. Uuu, bayağı. Bayağı var. Hem de bayağı bayağı. Aha, elmas madeni açılmış. Hemen gitmem lazım. Şuradan alalım şeyimizi. Okçu kraliyetini. Topla topla topla. Topla topla. Toplama toplama. Öleceğiz çünkü. Toplama toplama.
Hmm, ne açacağız? Aha, Ender geldi. Dynamike'ın şeymiş. Alalım şuradan. Ödüller. Gene mi ödül? Neyse bu kadardı ya. Dur dur. İfade henüz açılmadı. I'm scared it up. Yeni bir evrim geçiriyor. Evrim klasikmiş. Grey, Greg de bir evrim geçirtelim. üç olsunlar. üç bin altını da alalım. Tamam, bu kadar zaten. Neyse hadi görüşürüz, bay bay. Dur bir de squad haberlerine bakalım. Squad haberlerine. Neyse bu kadardı, bay bay.